Hepinize merhaba arkadaşlar, Minecraft At Çiftliği kurma serimize hepiniz hoş geldiniz. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bugün bu yarım kalan evimizi tamamlayacağız arkadaşlar. Şöyle atlarımıza bakalım, atlarımız yemeklerini, sularını içiyor mu? Hemen şunlara bakayım. Evet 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 evet. Aslanlar as. Bak bak bak. Bak bak bak, gördün mü? Bak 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 oğlum bak. Bak aslanım benim, nasıl yiyorlar lan? Nasıl? Bak aha aha. Aa, buna saman vermemişiz. Niye böyle bir şey yapmışız? Oğlum sana niye saman vermedik? Sen niye söylemiyorsun? Ha. Tamam, bunun var, bunun var. Evet. Evet arkadaşlar, bak bak nasıl yiyor, nasıl içiyor aslanım benim. Bak bak bak, su, suyu içiyor, suyu içti bak, suyu içti. Aferin aferin, at çiftliğimiz güzel oluyor arkadaşlar. Bugün bu evimi tamamlamayı düşünüyorum. İnşallah tamamlarız. Güzel bir ev olur diye umut ediyorum. Şimdilik şöyle arkadaşlar evlerimizi hemen güzelce ne? Aa dur. Önce ben yeri yapacağım. Yeri yapacağım. Aşağı düşmüşken de evi yapayım hatta. Hop şöyle yerimizi, yerimiz şöyle bir saniye. At çağırma yumurtası değil, su kovası değil. Kapı. Aynen. Kapıya hiç ihtiyaç olmaz. Dur çimen alayım da şuraya şöyle koyayım ha. Tam böyle daha güzel olur. Ee, başka başka arkadaşlar daha daha nasılsınız? İyisinizdir umarım. Şöyle şunları bir kıralım. Kıralım. Hmm, bayağıdır, bayağıdır değil de aslında bir videoları silmiştik. Ondan sonra bakalım. Şu sıralar abone artışımız falan olmuyor. Hatta azalışa gidiyor. O biraz kötü oldu. Tekrardan bir yükselişe geçmemiz lazım. Ee, videolar olmadığı için abone kazanamıyoruz. Videolar olmadığı için de abone kaybediyoruz. O yüzden bayağı bir sıkıntılı durumlar şu an. Yani çok güzel ilerliyorduk ama bir anda bozuldu her şey. Şöyle kıralım arkadaşlar. Şunları bir kıralım. Yerimizi şöyle bir tahtadan tamamlayalım. Sonra çatımızı yapacağız. Sonra bakalım belki ee, bir de ufak bir bahçe mi yapsak? Yok ya, at çiftlik, çiftlik yapıyoruz abi. Tamam. Şeyin dışına çıkmıyoruz arkadaşlar. Buraya sadece kocaman bir at çiftliği yapıyoruz. Tamam mı? Kocaman bir at çiftliği. Şimdi arkadaşlar bir de eğer yetişirse bu videoda böyle koca bir alan yapıp böyle içine dört beş tane belki de daha fazla at koymayı düşünüyorum. Hani orada da toplu bir at yeri olsun. Hani ya da böyle sürüyorlar ya atları. Nasıl söyleyeyim? Ama onlara da bir yer yapacağız. Yer yapmamıza rağmen onları şey yapacağız yoksa. Ya da öyle de olmayabilir. Bilmiyorum ne yapacağım. Vallahi hiç bilmiyorum. Hiç, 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 hiçbir şey yok aklımda. Hiçbir şey yok. Sadece şu an kanala video atmam gerek çünkü saat geliyor. O yüzden şu an hızlıca şuraları bitirip kanalımıza bu videoyu yüklemem gerekiyor.
Umarım sohbet sarıyordur arkadaşlar. Yani gerçekten nereye kadar izliyorsunuz bilmiyorum ama yani şey neydi onun adı? Ee, ortalama izlenme süremiz çok düşük. Gerçekten ortalama izlenme süremiz çok düşük. Yeni yeni oyunlara artık geçmeyi düşünüyorum. Çünkü yani millet herhalde burada ne yapacağımı şey yapıyor, tahmin edebiliyor. Eğer yeni oyunda böyle bir yeni savaşlar falan yaparsak yani o videolarda ne yapacağım belli olmayacağı için artık oralarda daha fazla izlenir diye düşünüyorum. Hemen şöyle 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 hızlıca şöyle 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 böyle böyle. Evet, yerimizi bitirdik. Yerimizi bitirdik arkadaşlar. Hemen şöyle çıkalım. İki tane çıkalım arkadaşlar. İki tane çık. İki tane yeter herhalde diye düşünüyorum. Daha fazla üstüne çıkmam. Biz nereye koydum lan ben bunu? Heh, buraya koymuşum. Şu dışa yaptığımız şeyler saçma mı oldu, güzel mi oldu? Hiçbir fikrim yok. Yani bilmiyorum. Ama güzel, güzel de oldu, kötü de oldu. Vallahi güzel mi oldu, kötü mü oldu? Bazen güzel, bazen kötü. Bazen güzel, bazen kötü. Bilmiyorum. Neyse biz, biz videomuza dönelim arkadaşlar. Biz videomuza dönelim. Şu çatımızı yapalım biz. Değil mi? Evet. Atlarımız, atlarımız yiyorlar. Bakın arkadaşlar, bakın bakın. Hani yiyeni göremiyorum. Bak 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 bak. Bak yiyor, içiyor, yiyor, içiyor. Aslanım benim, haydi. Haydi oğlum, sizinle çok büyük bir çiftlik kuracağız. Çiftlik, çiftlik babası olacağız. Çiftlik sahibi, çiftlik kralı olacağız biz seninle. Haydi bakayım. Şöyle çek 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 çek. Tamam, bakayım bir dışarıdan şöyle. Yükseklik gayet ideal abi. Gayet ideal. Hop. Üstünden bir, iki, üç. üç tane geçmişiz zaten. Değil mi? Aynen öyle. Şöyle üçüncüye de hatta şöyle çekelim direkt. Direkt düz bir çiftçi evi yapacağımız için. Çiftlik evi, çiftçi evi demişim. Ee, düz bir çiftçi evi. Çiftlik evi, hala çiftçi diyorum ya. Çiftlik evi yapacağımız için şöyle düz çekelim. Şekile şukula hiç gerek yok. Ama meşale almamız lazım. Yani benlik sıkıntı yok da videoyu siz izlediğiniz için sizde daha fazla bir karanlık gözüküyor. Ben de bilmiyorum niye öyle oluyor. Yani ben görebiliyorum etrafı ama videoda gözükmüyor arkadaşlar. Nasıl oluyor ben de anlamıyorum. Yani bu ne alaka şimdi yani. Ben görebiliyorum ama videoda siz nasıl göremiyorsunuz? Çok karanlık oluyor sizde. Hemen şöyle tam kapatmadan meşalemizi de alacağız da envanterden. Şöyle biraz daha çekelim. Tamam, sonlara doğru yaklaştık. Tamamdır, tamamdır, tamamdır. Evet. Şimdi arkadaşlar şöyle bir meşalemizi alalım.
Meşalemizle de hop şöyle bir şey yapalım. Şimdi ne yapalım? Bakın. Hop buraya. Bakın mesela siz burayı göremiyorsunuzdur yüksek ihtimal. Ama ben görüyorum. Ben görüyorum yani. Ya da benim kadar net göremiyorsunuzdur. Değil mi? İkisinden biri. Ama sizin görmede bir azalma var arkadaşlar. Orası kesin. Sizin görüntüde bir azalma var. Şuraya koymayacağım ya. Böyle daha iyi. Şöyle üstü de kapatalım bakalım nasıl olacak. Evimizin içi karanlık oldu değil mi? Evet, karanlık oldu arkadaşlar. Şöyle şu birinci kapı. Hop şuraya, şu da ikinci kapının için. Ee, sonra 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 şuraya şuraya koydum. Sonra gelin bakayım. Sizi şuraya koymuştum. Sizi de buraya koyuyorum. Tamam. Tamam, bu, bu kadar yeter. Bu kadar yeter. Çok fazla meşale yok. Aa, dur bir dur bir dur bir dur bir dur bir. Nereye koydum lan ben onu? Heh. Şuraya gel bakayım. Şuraya gel bakayım. Koyuluyor mu buraya? Bunun için şey mi yapmam gerekiyor? Bu çubuktan mı yapma? Çitten mi koymam gerekiyor arkadaşlar? Bilmiyorum ki. Bir koyalım dur. Ben şuraya bir şey koymayı istiyorum çünkü. Hop şuraya koy bakayım. Bunu nasıl yerleştiriyorum? Yerleş artık. Aa, dur. Nasıl olacak bu? Bir dakika, ben bunu bilmiyorum. Ben bunu bilmiyorum. Sen fazla oldun. Şöyle yaptık. Buraya mı koyuyoruz? Nereye koyuyoruz? He. Tamam. Tamam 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 tamam. Ben bunu yaparım. Hop şöyle. Sen şimdilik kırıl da. Tamam, bunu dışarıya da süsleme yapacağız arkadaşlar. Bu da dursun elimizde. Şimdi bizim yatak fa-, e, yatak falan koymamız lazım. Yatağımız nerede? Yatak resmi burada. Yatak resmi burada ama yatak yok. Yatak nerede? Evimizin iç dizaynı. Bak abi, yatak resmi burada. Bakıyorum. Yatak buradaymış arkadaşlar. Biz görmemişiz. Kırmızı yatak alacağım. Klasik Minecraft yatağı. Şuraya yatak olsun bir tane. Ondan sonra bize neler lazım? Crafting table lazım. Ondan sonra ocak lazım. Sonra bakayım ne lazım. Kitaplığa mitaplığa gerek yok. Sandık lazım. Bize biraz da sandık ver. Tamam. Başka da bir şeye ihtiyacımız yok. Şöyle burası hop ocak. Tamam mı? Ondan sonra, e, şurası sandık. Şöyle yapalım hatta. Evet. E, burası da bir dakika. Burada iki sıra kaldı. Burada da iki sıra bırakacağız. Üç sıra mı yaptık onu? Evet, üç sıra yaptık. Oo, tam ortadan yapmışız. Mükemmeliz abi ya. Al. Ha, burası da böyle. Tamam mı? Tamamdır. Hatta şuraya bir iskelet, e, zırhı da koyabiliriz. O nerede?
Bu zırh dizdiğimiz şey nerede arkadaşlar? Zırh dizdiğimiz şey burada değil mi? Burada, burada değil herhalde. Şuraya bakalım. Bulamazsak yapamayacağız yani. Bulursak yapacağız arkadaşlar. Şuradadır diye düşünüyorum. Ama burada da gözükmüyor. Buraya bakayım. Burada da aha aha dur. Şurada lan, şurada. Zırh askısı. Tamam, bir de zırh alalım arkadaşlar. Şimdi, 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 şimdi ne zırh olsun? Zincir, zincir zırh olsun arkadaşlar. Zincir zırh olsun değil mi? Aynen öyle. Buraya bir tane, hatta iki tane de olabilir. Zincir zırhımızı dizelim. Ama bir tane daha iyi olur ya. Bir tane zincir, bir tane deri. Aynen öyle. Tamam, şöyle siz bir şöyle bir şöyle bir gidin. Siz gel. Sen değil. Hop şöyle hatta tamam. Daha... Evet arkadaşlar, ufak bir teknik arızadan sonra tekrardan hop buradayız. Şimdi şöyle pantolonumuzu da koyalım. Zırhımızı yaptık. Zırhımızı yaptık. Tamam, mükemmel. Mükemmel. Bir de şuraya deri set koymayı düşünüyorum. Bir de şuraya derisini koyalım bunun. Değil mi arkadaşlar? Aynen öyle. Şöyle hatta bunu giyeriz. Tamam mı? Deriyi yolla bize baba. Deriyi yolla bize. Hop yanlışa bastık. Deriyi bize yolla. Hemen deriyi yolla. Deriyi yolladık. Gel bakayım böyle. Gel bakayım böyle. Gel bakayım böyle. Mükemmel oldu ya. Mükemmel oldu. Tamam. Evimizin dizaynı da çok güzel oldu arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Şöyle sen bir git bakayım. Şöyle bir de dışarıya iki tane, iki tane süsleme yaparsak arkadaşlar. Şöyle neredeydi o şeyler? Hop tamam, sen gel buraya. Şöyle dışarıya birazcık bir süsleme yaparsak güzel olacak gibi. Üç tane koydum. Bir tane buraya koydum. Hop. Bir tane de buraya koydum. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Şimdi üç tane de buraya koyacağız arkadaşlar. bir, iki, üç. Sonra bir tane buraya. Sonra aşağı in. Tak. Mükemmel ya. Mükemmel ya. Ben neyim böyle ya? Neler yapıyorum böyle ya? Çok güzel oldu. <laughs> Yani en, en kolay şey arkadaşlar. Neyse ama görüntü olarak güzel durdu ya. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. At çiftliğimizin e, bu seriyi beğendiyseniz bakın atlarımız çok beğendi. Atlarımızın karnını doyurmak için bir like <laughs> arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bugün çiftliğimizi bitir... E, ne? Çiftlik mi denir? E, at çiftliğimizin çiftlik evini bitirdik. Evet. Çiftlik evini bitirdik. E, videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Bay bay.